Aa, hemen şimdi gel 5 dakika yapayım. Bütün Türk halkı bu şekilde cevap veriyor. Oysa bu yanlış. Kesinlikle yanlış, kesinlikle bir hurafe. Aslında bağımlılık yapmazlar. Ancak kötüye kullanılabilirler. Kilo aldıran tek şey kendi keyfinizce yemek yedikten sonra suçu ilaca atmaktan ibarettir. Merhaba, ben Profesör Doktor Arif Verimli, psikiyatrist. Bugün sizlere ruh sağlığı alanında doğru bilinen yanlışları anlatacağım. Bu yanlış bir kanaat. Antidepresanların intiharla ilişkisi olmadığı, aksine antidepresanların intihar riskini azalttığı pek çok araştırma yayınlandı. Yeşil reçeteli ilaç uygulaması bizim Türkiye'mize ait bir uygulama. Her şeyin bağımlılığı var. Yani yeşil reçeteli olsun olmasın herhangi bir ilaç amacı dışında kontrolsüzce kullanılabilir. Aslında bağımlılık yapmazlar. Ancak kötüye kullanılabilirler. Bu kesinlikle yanlış olan bir kanaat. Şizofrenler normal popülasyon kadar tehlikeli değildir. Asla değildir. Yapılan çalışmalarda da şizofrenik popülasyonla normaller arasında yapılan incelemede arada istatistiki hiçbir fark gösterilememiştir. Örnek olarak söylerim. Sabah kalktınız, evde temizlik yapıyorsunuz. Elektrik süpürgeniz açık, her yer dağılmış vaziyette. Aşağıdaki komşunuz geldi, zili bastı, kahve içmeye geldim dedi. Oysa sizin durumunuz kahve ikram edecek durumda değilsiniz. Aa, hemen şimdi gel 5 dakika yapayım. Bütün Türk halkı bu şekilde cevap veriyor. Oysa bu yanlış. Doğrusu sizi çok seviyorum. Sizle çok iyi ilişkiler kurmak isterim ya da ilişkilerimiz var. Ama sizi kabul edecek uygunlukta değilim diyebilmeyi becermek lazım. Çünkü bu toplum baskısı denen ağır bir baskıyı da yaşadığımıza ait güzel bir örnektir. Yanlış toplumsal inançlardan kaynaklanan bir şey. İnsanın kendi değerini kendisi belirler. Bir başkasının hareketi, ifadesi ve bir başkasının değer vermesiyle değerlenecek değilsiniz. Siz kendiniz bir değersiniz. Psikiyatristler psikoterapinin alasını belirler, uygularlar. Fakat son zamanlarda birlikte çalışan ekipler içinde özellikle klinik psikologlar, bakın psikologlar demiyorum, klinik psikologlarla birlikte çalışan psikiyatristler vardır. Terapiyle ilgili işbirliği yapıp Ona devredebilirler. Çünkü terapi çok uzun zaman alır. Bu yanlış bir şey. Elektroşok diye bilinen elektrokonvülsif terapi adı altında yapılan uygulama 1930 yılından beri sayısız hayat kurtarmıştır. 3 gün, 5 gün, bir hafta kadar bir hafıza problemi yaratabilir ama kendiliğinden yavaş yavaş geçer ve izi kalmaz. Herkesi memnun etmeniz mümkün değil. Herkesi memnun etme çabanız kendinizin diğer insanlara beğendirme çabası içinde, ilgi görme çabası içinde olduğunuzu gösterir. Herkesi memnun etme çabası özgüven duygunuzun eksik olduğunun bir göstergesidir. Psikiyatrik ilaçların hepsi kilo aldırmaz. Kilo aldıran tek şey suçsuz olan bir materyale, bir ilaca kendi keyfinizce yemek yedikten sonra suçu ilaca atmaktan ibarettir. İnsanlar gündüz yaptıkları işlerin muhasebesini gece yattıklarında daha çok yaparlar. Düşündükçe, muhasebe yaptıkça uykunuz kaçar. Bu zeki olduğunuz anlamınıza gelmez. Bu yanlış bir iş yaptığınız anlamına gelir. Bu çok eskilerden çıkan bir şey. Bugünkü modern anlayışta, modern bilimsel dünyada biz ruh deyince neyi anlıyoruz? Biz ruh deyince iki türlü şeyi anlıyoruz. Bunlardan bir tanesi dinsel anlamda vefattan sonra bedenden çıkan ruh. Bizim anlatmaya çalıştığımız ruh ise o değil. İnsan beyninin ince fonksiyonlarının tümüdür. Düşünmek, duygulanmak, davranmak, karar vermek, plan yapmak, problem çözmek gibi ince beyin fonksiyonlarının tümü bizim bugün anlatmaya çalıştığımız bilimsel anlamdaki ruhtur. Özellikle şunu söylemeliyim. 1950'lere kadar insan duygu, düşünce ve davranışını değiştiren ilaçlar bilinmiyordu. İlk defa 1950'lerde gelişti ve bugün 2022 olduğuna göre 72 yıldır gündemde var. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bu çok önemli ama 12-13 bin yıllık insanlık tarihinde son 75 yıl hiçbir değer ifade etmezken ruh sağlığı, psikiyatri tarihinde her şeydir. Dolayısıyla ilaçlar bugün tedavinin birinci sırasında gelir. İlacı kullanmam bağımlılık yapar gibi yanlış itikatları lütfen terk edin. Özellikle küçük çocuklarda anneler babalar çocukların üstüne düştükçe vitamin takviyeleri, mineraller, birazcık da reklamların teşvikiyle zekayı arttırdıklarını sanırlar. Oysa zeka artan bir yöntem değildir. Zeka yerine bilgi birikimi diyebilirsek olur. Bunu çok görüyoruz günlük hayatımızda anneler babalardan. Çocuğun hareketliliğini hiperaktivite olarak niteliyorlar. Oysa çocukluk depresyonlarında Aşırı huzursuzluk ve hareketlilik ön planda gelen bir belirtidir. Tam bir yanlış kanaat. En yakını 2-3 gün önce gördüğüm yetişkin bir kadındı. 45 yaşında ilk defa teşhis edildi ve dikkat eksikliği bozukluğu ciddi biçimde hayatını mahvetmişti. Basit bir ruh sağlığı sorunu muamelesi görmüştü. İşte beynin %10'u çözüldü, beynin %1'i çözüldü gibi bir takım magaziner tarzda haberler bazı medya organlarınca yayılıyor, ilginç bulunuyor. Oysa bu çok yanlış. Beynin işlediği her an biliniyor. Beynin nerede, ne şekilde, ne yaptığı oldukça iyi biliniyor. Bilinmeyen yönleri var, o da giderek azalıyor zaten. Beynin %10'unu bilip %90'ını bilmiyoruz diye bir kanaatimiz hiç yok. Kesinlikle yanlış, kesinlikle bir hurafe. Özellikle nişanlılığın en az bir yıl sürmesi, insancıl ilişkilerin sıkılaşması kaydıyla insanı tanıyabilirsiniz. İnsanın bazı hallerde, bazı durumlarda ne tepkiler vereceğini 1-2 ayda anlamanız mümkün değildir. Klasik müzikten hoşlanan onunla dinlenir, ondan hoşlanan onunla dinlenir. Dolayısıyla böyle bir ayrım yapmak pek mümkün değil. Bu da doğru gözükmüyor. Bir örnek de vereyim. Rahmetli Mühsün Gürses zamanında gençlerin duygulanıp da bir takım davranışlar gösterdikleri medyada çok işlendi. Daha sonradan Müslüm Gürses'in sanatsal gelişmesi öylesine müthiş, öylesine müthiş ki hayran olmamak elde değil. Ruh sağlığı tırnak içinde psikiyatrinin temel etik kuralları var. Dolayısıyla hastanızla yakın fizik temas kurmanız, hastanızla herhangi bir şekilde sarılıp birlikte ağlamanız çok tehlikeli boyutlara kadar gidebilir. Herhangi bir şekilde kimseyle paylaşmadığınız sırlarınızı paylaşıyorsunuz. Ben bununla rahat konuşuyorum diyebilirsiniz. Çünkü ortam onu gerektiriyor. Bu bir duygu geliştirmenizi gerektirmez. Bir psikiyatrist yakın dostunu tedavi eder ama bir tek şeyi tedavi edemez: aile üyelerine. İlaçlı programları yapar. Kendi ailesi de olsa yapabilir, daha iyi idare edebilir. Fakat bazı terapötik çalışmaları bir psikiyatrist kendi ailesinde etkisi az olur. Bu çok büyük yanlış. Çok büyük yanlış. Bir takım psikiyatrik rahatsızlıklar var, ara ara gelir. Nasıl ki grip ya da başka türlü hastalıklar yılda bir, iki yılda bir, üç yılda bir tekrarlayan biçimde hasta oluyorsak hep birlikte, psikiyatrik rahatsızlıklarda da bir kısım hastalıklar epizot, epizot, epizot gelir. Siz iyiyken, gayet normalken bile İlacınızı bırakmamanız önerilir ki yeni hecme önlenebilsin. Toplumumuzda çok yayılmış yanlış kalıplardan biri. Psikiyatri bir pozitif bilim dalıdır. Alternatifi olamaz. Alternatif psikiyatri diye bir kavram olamaz. Böyle bir durum söz konusu değil. Bu yanlış inanılmış olan bir şeyler. Bunların bilimsel hiçbir temeli yoktur. Bu konuda eğitilmişlikte de yoktur. Dolayısıyla insan vücudunda statik elektrik var. Statik elektriğin göstergesini biyoenerji gibi göstermek, sana enerji verdim, enerji aktardım gibi uzak doğuya ait bir takım terminolojiler kullanarak iyileştirici etki elde ettiğini söyleyen insanlar A. Ya samimi değiller, B. Gerçekten inanmış birileri ama olmayana inanmış birileridir.